Hayat seni sınayacak. Hiç beklemediğin bir anda, en zayıf anında vuracak. Dizlerin titreyecek, yüreğin sarsılacak, aklın isyan edecek. İşte tam o an önünde iki yol olacak. Ya şikayet edenlerden olacaksın ya da dimdik durup kaderiyle yüzleşenlerden. Unutma, güçlü olan darbeye değil, onun verdiği acıya tahammül edebilendir. Çelik ateşte sertleşir. İnsan ise zorluklarla büyür. Şimdi sor kendine, bu darbeler seni yok mu edecek, yoksa seni daha güçlü mü kılacak? Seçimini yap. Ama unutma, fırtına dindikten sonra ayakta kalanlar yalnızca rüzgara boyun eğmeyenlerdir.